Kuzum. Yapma kuzum bak. Harap ettin kendini.
Çok özlüyorum Meryem abla.
Bak bu acı geçecek dersem yalan olur. Hiç geçmeyecek. Ama zaman be kuzum.
Öyle bir zaman yok Meryem abla. Babamın acısını bitirecek, geçirecek bir zaman yok.
Kuzum. Zaman acını dindirmez. Sadece acıyı kabullenmeni sağlar. Bitecek olan isyanın. Hem zaten başka ne beklenir ki zamanda? Hadi kalk. Hadi kalk şu çorbanı iç. Hadi. Doğru. Aferin kuzum.
Annem nerede?
Salonda. Misafirler az önce gittiler. Çetin Bey burada ama.
Ne olmuş Çetin'e?
Biz de onu merak ediyorduk. Ne oldu bu adama, evden çıktığı yok.
Meryem, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Çetin gitti kızım. Betül de geldi. Sonra beraber gittiler.
İyi, bir daha da gelmesin.
Yağmur, Çetin bize yardım etmeye çalışıyor. Ne var bunda?
Etmesin anne ya, etmesin. Etmesin, şimdi mi aklı başına geldi? Babam öldükten sonra mı yardım meleği olası geldi?
Senin Çetin'e olan bu düşmanlığın niye? Ne yaptı sana?
Babamın son ihalesine o ikna etti. Babam onun yüzünden iflas etti. Onun yüzünden öldürüldü.
Saçmalama Yağmur. Ne alakası var babanın ölümüyle Çetin'in?
Anne sen de biliyorsun olan biteni. O adama hala hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Yardımını kabul etmen, hatta o adamdan medet umman. Anne dayanamıyorum ben. Dayanamıyorum.
Sen mahkemeye gelmiyor musun kızım?
O pisliğin yüzünü görmek istemiyorum. Kimsenin yüzünü görmek istemiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Sizin olmadığınız her yere.
Yağmur. Yağmur!
Ne var?
Konuşmamız gerek.
Konuşacak bir şey yok.
Hayır var. Lütfen geçer misin şuraya? Otur konuşalım.
İçimden bir ses bu kızın beni görünce cinlerinin tepesine çıktığını söylüyor. Dikenlerini çıkarıyor kirpi gibi. Öyle mi? Öyleyse söyle, bunu bilmeye hakkım var benim. Öyle mi? Bak ben seni anlıyorum. Bir babayı kaybetmek, hem de bu şekilde kaybetmek, bu büyük bir travma. İnsan kendi olmaktan çıkar, başka bir şeye dönüşür. Ama neden Yağmur? Niçin oklar hep bana? Okların niye hep benim üstüme? Neden? Beni anlıyorsun değil mi? Bu başımıza gelen çok kötü. Çok kötü bir hikaye. Ama bu kötü hikayenin kötü adamı ben değilim. Öyle olmuş olsa baban gibi bir adam 40 yıl benimle dost kalmazdı. Biz onunla abi kardeş gibiydik. Güvenirdi bana. Senin doğumunda hastane koridorunda ben babanla beraberdim. O gün kucağıma aldığım küçük kızın bugün en ufak bir olayda bana çemkiriyor olması hiç hoşuma gitmiyor.
Bitti mi?